Kökleri bulmak için çarpanlarını ayıracağız. Hatta önce nasıl başlayacağız? Arkadaşlar x parantezini alarak x kare eksi dört x eksi beş olacak. X parantezinde x eksi beş çarpı x artı bir oldu. Böylece bir kök sıfır, bir kök beş, bir kök de eksi bir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Gerçek sayılardaki çözüm kümesini istemiş denklemin. Dördüncü dereceden bir denklem. Biz arkadaşlar biliyorsunuz ikinci dereceden denklemleri çözmeyi biliyoruz. O yüzden mümkün olduğunca diğerlerini de ikinci dereceden denkleme benzetiriz. Bakın ne yaptım? X kareye t dersem t kare artı beş t eksi otuz altı olur. Böylece çarpanlarına ayrılıyor mu? Evet. T artı dokuz ve t eksi dört eşittir sıfır. T buradan eksi dokuz olabilir veya t buradan dört olabilir. Ancak t dediğimiz x kareydi. Bir reel sayının karesi negatif olamaz. Gerçek sayı diyor. X kare dört olduğu için bir kökümüz iki, bir kökümüz de eksi iki. Cevap A şıkkı. X eksi altı çarpı x kare eksi on beş eşittir on x eksi altmış denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı nedir? Ben ikinci derece eşitsizliklere yatırım yapmak namına sonra yine arkadaşlar özellikle kök kaybetme riskini göze alamadığım için, hata yapmamak için hep şunu söylerim. Ortak parantez alın. Evet, sadeleştirmek için biraz böyle alışın olaylara, sadeleştirmenin de yeri var ama şunu yapmak daha mantıklı. At bunu öbür tarafa. X kare eksi on beş, x eksi altı öbür tarafa nasıl geçecek? Eksi on çarpı x eksi altı. O yüzden x eksi altı parantezinde burada ne kalacak? Eksi on değil mi? Artık bunu çünkü sol tarafa attık. Böylece bakın x, x eksi altı, x kare eksi yirmi beş oldu. Bir kök altı geldi. Burası da x eksi beş çarpı x artı beş olduğundan bir kök beş, bir kök de eksi beş. Böylece sağlayan x değerlerinin toplamı altı olmuş oldu arkadaşlar. C şıkkı geldi. Dediğim gibi ya hocam ne gerek var boş verin falan. Ben bir bildiğim var, o yüzden sadeleştirmeyin diyorum. O bildiğim de gizli bir şey değil. Yapa yapa insan bu sadeleştirme mantığının doğru bir şey olduğunu zannediyor. ÖSYM'de bir kere zaten bununla ilgili çok iyi bir soru sordu. Ee, hangi adımlarda hata yapılmıştır diye. Bir de ara ara böyle sadeleştirme sorularına dikkat ediyor musunuz, etmiyor musunuz diye soruyor. Kök x eksi üçün karesi eksi dört kök x eksi üç artı dört. Şimdi tabii ki bakın benzetme yoluyla burada t dersek t kare eksi dört t artı dört eşittir sıfır. T eksi ikinin parantez karesi eşittir sıfır. T buradan iki oldu. T dediğimiz neydi? Kök x eksi üç eşittir iki. Kök x eşittir beş. Kök x beş ise x de arkadaşlar yirmi beş D şıkkı. X küp eksi dört x kare eksi dokuz x artı otuz altı. Ne kadar iyi çarpanlara ayırma bilgisi o kadar bizi diğer konularda kurtaracak. Bakın x kare parantezinde x eksi dört. Burası eksi dokuz parantezini alırsak x eksi dört. Bunlar bulmaca gibi. Çöze çöze alışıyorsunuz. Merak etmeyin göremeyen arkadaşlar, ama ısrarlı bir biçimde de temel olarak tüm çarpanları ayırmaları yapın, çalışın. Bunların bakın basit hallerini buralarda kullanıyoruz. Böyle ayırdım çarpanlara. X eksi dört, bir kökümüz dört. X eksi üç, bir kökümüz üç ve buradan da eksi üç. Kökler toplamı da A şıkkı dört oldu. Tabi bu arada şu aşamaya gelince burada artık kökler toplamı yardımıyla da yapabilirdiniz. Denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x kare eksi dört mutlak değeri içinde olduğu için önce beşe eşit olabilir. Sonra bir de eksi beşe eşit olabilir. Buradan x kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır. X eksi beş çarpı x artı bir eşittir sıfır. bir kök beş geldi, bir kök eksi bir geldi. Şimdi şıklara bakınca hani dersin ki ya burada zaten cevap B'ymiş, ama biz yine de normal dikkat edelim ve burayı da yapalım yani, şimdi bilelim. Bunun deltası on altı eksi yirmi beş şey on altı eksi yirmi olduğu için sıfırdan küçüktür. Bu yüzden buradan kök gelmez ama yani bunu yapmamamız gerektiği için değil. Yaptık, delta küçüktür sıfır geldi. Reel kök olmadı. Cevabımız B şıkkı oldu. X eksi kök içinde x artı dört eşittir iki denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. İşin içinde kök varsa arkadaşlar onu mümkün olduğunca yalnız bırakacağız. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, bir taraf normal denklemse, bir taraf köklü sayıysa kökleri lütfen deneyin. Neden biliyor musunuz? Çift dereceli bir terimin kökleri arkadaşlar asla negatif olamaz ya. Haliyle sol taraf olur da negatif çıkarsa o kökü kabul etmeyeceğiz. Bu yüzden bu kısmı atlamayın. Hem mutlak değerde burası standart bir denklemse hem çift dereceli denklemde burası standart bir denklemse kökler kontrol edilir. Böylece x kare eksi dört x artı dört eşittir x artı dört, x kare eksi beş x eşittir sıfır, x çarpı x eksi beş eşittir sıfır, bir kök sıfır, bir kök beş. Dikkat! Buraya sıfır yazarsak burası negatif olur. Olmaz. beş yazarsak beş eksi ikiden üç olur. Tamam. Sadece B şıkkı beş olacak arkadaşlar. Bakın bu önemliydi bu yüzden.
Beşinci dereceden kök içinde x artı kök x eksi bir, bir demiş. Burada tabii ne yapacağız? Arkadaşlar beşinci dereceden bir şeyin kökü bir ise bir kere içi de birdir. birin bütün kuvvetleri ve kökleri bir. E, haliyle bundan sonra ne olacak? X artı kök içinde x eksi bir eşittir bir diyeceğiz. Şimdi kök içinde x eksi bir eşittir bir eksi x olacak. Buraya dikkat. X eksi bir, bir eksi x. Bir kere bir hariç ne verirseniz verin. Eğer buraya birden büyük verirsem burası negatif olur. Olmaz çünkü çift dereceli. Eğer arkadaşlar buraya negatif sayı verseniz bu sefer burası negatif olur. Olmaz. Tek ihtimal var. Bu soruda x eşittir bir olması. O da B oldu. Dördüncü dereceden kök içinde x eksi üç ve karekök x eksi üç. Tabii ki burada şuna dikkat etmemiz lazım. dört, Allah rengi seçmedik doğru. Dördüncü dereceden bir a arkadaşlar, bir de karekök a. Bu dördüncü dereceden kök a'nın karesidir değil mi? Çünkü a üzeri bir bölü dört. Bu da arkadaşlar a üzeri bir bölü iki. Bunun karesi eşittir bir bölü iki olur üstün üstü çarpıldığı için. Ben ne yapacağım hemen burada? Dördüncü dereceden kök x eksi üçe a diyeceğim. Dolayısıyla burası a kare olacak. A kare artı a eksi iki eşittir sıfır. A artı iki çarpı a eksi bir eşittir sıfır. Buradan bir kere a eksi iki olamaz. Çünkü dördüncü dereceden kök x eksi üç, dördüncü dereceden çift sayı negatif olmaz kökü. Sonra dördüncü dereceden kök x eksi üç olan a'ya bir de bir bulduk. Böylece arkadaşlar x eksi üç her iki tarafın dördüncü kuvvetini alırsak bir yapar. Sonra üç eklersek dört olur. Cevabımız D şıkkı. dört üzeri x eksi altı çarpı iki üzeri x artı sekiz demiş. Ne yapacağız? Bir kere iki üzeri x dört üzeri x'in karekökü, daha doğrusu tersten söylersek dört üzeri x iki üzeri x'in karesi. Buna a demeyelim, varmış. C diyelim. Böylece c kare eksi altı c artı sekiz eşittir sıfır. Bundan dolayı c eksi dört c eksi iki eşittir sıfır. C'yi bakın dört buluyoruz veya iki buluyoruz. C dediğim neydi? iki üzeri x. iki üzeri x buradan dört olabilir veya iki üzeri x iki olabilir. Buradan x iki olabileceği gibi x bir de olabilir. Bize ne demiş? Kökleri a ve b'dir. iki a artı b büyüktür dört demiş. Şimdi a'ya mı iki diyeceğiz, b'ye mi iki diyeceğiz? Tabii ki a'ya iki diyeceğiz. Neden? A'ya iki dersek iki çarpı iki artı bir dörtten büyük olur. Ama b'ye iki derseniz bu sefer iki çarpı bir artı iki eşittir dört olur. Bu da olmaz. Demek ki a ikiymiş, b de arkadaşlar birmiş. Yerine yazarsak üç çarpı iki altı eksi birden beş oldu. Cevap E şıkkı.
Mutlak x'e a diyeceğim. Burada sayı denemek evet tamam ama düzgünce olayı bir görelim. A eksi dört çarpı a eksi iki dağıtırsam a kare eksi altı a artı sekiz eşittir üç. A kare eksi altı a artı beş eşittir sıfır. Buradan da a e, eksi beş a, a eksi bir diyeceğim. A beş olabilir. A bir olabilir. Buna göre arkadaşlar mutlak x dediğimiz şey a'ydı. beş olursa beş ve eksi beş. Yine mutlak x bir eşitse bir ve eksi bir, toplam dört tane kök oldu. E şıkkı. Fx eşittir küp kök x, gx eşittir iki x artı üç üzeri üç, f bileşke gx, f üzeri altı x denkleminin kökler toplamı kaçtır? F bileşke gx'i yazarken f'nin içine gx'i yazıyoruz. Gx iki x artı üçün üçüncü kuvveti. Hemen bakın şöyle küp kök içinde kocaman açalım. X gördüğümüz yere, Allah'tan kocaman dedik, şöyle yapayım. Böyle açtık arkadaşlar. Şimdi bu üç ile bu üç birbirini götürdü. iki x artı üç kaldı. F bileşke gx'te. Peki fx, ona bakalım şimdi. Üçüncü dereceden kök x'in altıncı kuvveti ne demektir? X kare değil mi? Gösterelim kenarda. X üzeri bir bölü üçün altıncı kuvveti çünkü. Bundan dolayı x kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır. Kökler toplamı arkadaşlar eksi b bölü a'dan iki oldu. B şıkkı. X kare eksi üç x, bu tabii kardeşim büyük bir şey. Onu hemen şurada benzeteceğiz. Kendisine benzeyen bir ifade var sağ tarafında. X kare eksi üç x'in parantez karesi eksi iki parantezinde yine x kare eksi üç x eksi sekiz. Hemen t diyelim. T kare eksi iki t eksi sekiz eşittir sıfır. T eksi dört çarpı t artı iki eşittir sıfırdan t bir dört, t iki eksi iki. X kare eksi üç x'i dörde eşitleyebilirim. Sol tarafa attığım zaman x kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır oldu. Gerçek köklerinin toplamı demiş. Bunun evet deltası zaten sıfırdan büyüktür. Bu yüzden x bir artı x iki hemen eksi b bölü a'dan üç derim. Sonra x kare eksi üç x eşittir eksi iki diyelim. X kare eksi üç x artı iki eşittir sıfır. Bunun da arkadaşlar deltası malum çarpanlarına zaten ayrılıyor bile. Sıfırdan büyük. Buradan da x üç artı x dört diyelim. Üçüncü ve dördüncü kökler. Kökler toplamı üç yaptı. Artık İkisinin de toplamı böylece x bir, x iki, x üç, x dört bütün köklerin toplamı C şıkkı altı oldu. Kök x eksi ikiler aynı. O yüzden a diyeceğim. Şöyle a artı altı bölü a eşittir beş. Payda eşitleyelim. A kare artı altı eşittir beş a. Burada a sıfıra eşit olmamalı. Yani kenarda yapalım. Kök x eksi iki sıfıra eşit olmamalı. X iki çıkarsa hemen atacağız, tamam mı? O da önemli çünkü. Şimdi a kare eksi beş a eksi altı artı altı eşittir sıfır. Buradan da a eksi üç ve a eksi iki oldu gördüğünüz gibi. bir a üç olabilir, iki a iki olabilir. Kök x eksi iki eşittir üçten x on bir yapar. Bir de kök x eksi iki eşittir ikiden x dört olması için altı olur. Bizden bunların toplamını istemiş. Cevap on yedi B şıkkı. Kök x artı dört, kök x eksi dört. Ne yapacağız? Tabii ki normal kare alacağız arkadaşlar. X artı dört artı x eksi dört eksi iki çarpı x kare eksi on altı eşittir dört. Bunlar gitti. iki x dördü de yanına çekelim. ikiyi öbür tarafa atalım x kare eksi on altıyı. Her iki tarafı ikiye bölersek x eksi iki kök içinde x kare eksi on altı. Karesini alırsak x kare eksi dört x artı dört eşittir x kare eksi on altı. Bunlar gitti. Böylece arkadaşlar yirmi eşittir dört x'ten x beş oldu. Cevabımız A şıkkı oldu. Bu soruda ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu mutlak x eksi ikiyi daha güzel kullanmak için şunu yapacağım. X kare eksi dört x'i gözüme kestirdim. Hem x eksi iki ile de bir ilişkisi var. Nasıl? Bu x eksi ikinin parantez karesinden dört çıkartarak olur değil mi? Çünkü normalde burada artı dört olması lazım. Yok. Haliyle hemen onun yerine yazdım bunu. Denklemi bir daha baştan yazıyorum. X eksi ikinin parantez karesi artı x eksi iki eksi dört var. Bir de eksi iki var. Eksi altı. Şimdi beni güzelce dinleyin. Bir mutlak değer bilgimiz var. Hatırlıyor musunuz? Mutlak a'nın karesi a kareye eşit. Bu yüzden soruyu bakın daha kolay hale getirdi bu olay. X eksi ikinin karesi yerine mutlak x eksi ikinin karesi yazdım ve bu da şöyle diyebiliriz. Mutlak x eksi iki artı üç çarpı mutlak x eksi iki artı e, pardon eksi iki arkadaşlar eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırdık. Birincisi bir mutlak değer asla negatif sayı eşit olamaz. Buradan kök gelmeyecek. İkincisi mutlak x eksi iki eşittir ikiden x ya dört olur ya da sıfır olur. Böylece alacağı değerler toplamı da b olur. Bakın bu şekilde bir yorum katmış olayım. Zaten benzer yorumu başka sorularda yapmışsınızdır ama burada bu ifadeyi tam kareye çevirmek bence önemliydi.